Komutanım, nereye geldik biz?
Bilmiyorum.
Komutanım sakata gelmeyelim.
Sakat bir şey yok. Yürüyün. Komutanım. Baba.
Gel oğlum.
Arkadaşlar, sizin için gizli bir görev var. Hamit Bey size anlatacak.
Agah'ı tercih ederim. Ağzımız Hamit'e alışmaz.
Ne oluyor?
Beyler, destek kuvvetlerin güvenli bir şekilde ilerleyebilmesi için terör örgütlerinin sığındıkları yerleri başlarına yıkmamız lazım. Bu işte bize düşüyor.
Ağır silahları var mı?
Var. Tank savarları ve uçak savarları var.
Neden uçaklarla imha etmiyoruz?
Mekanda sivillerin olduğunu düşünüyoruz.
Sığınaklarda daha önceden hazırlanmış mazgallar var. Bu mazgallardan her türlü silah ateşlenebiliyor.
Anlaşıldı. Birliklerimizin sağ salim ilerleyebilmesi için buradaki sivilleri tahliye edip sığınakları yok etmemiz gerekiyor.
Yavuz, bu zorlu bir görev.
Biliyorum komutanım. Zoru seviyoruz.
Aslında biz imkansızı seviyoruz. Zor bize kolay komutanım. İmkansız daha eğlenceli.
İçerideki terörist sayısını tam olarak bilmiyoruz. Takviye gelir mi onu da bilmiyoruz. Ama sadece tek bildiğimiz bu görevin ivedilikle icra edilmesi.
Teröristlerin paçavrasını başlarına geçirmemiz lazım.
Geçiririz evvelallah.
Nasılım biliyor musun? Ateş düşmüş, söndürmeye yeter Ki gözyaşlarım nasılım biliyor musun? Musun? Tutmuyor musun?
Günaydın arkadaşlar. Sağ ol! Allah'ın izniyle bugün terör unsurlarının sığındığı delikleri başlarına yıkacağız. Unutmayın, onların ne sizin gibi kararlı bakışları, ne inanmışlıkları, ne de uğruna savaşacakları kutsal bir bayrakları var. Unutmayın, zafer inananlarındır. Allah yardımcınız olsun. Sağ ol! Arkadaşlar, siz yaşamak ve yaşatmak için buradasınız. Oraya nasıl sağ salim gittiyseniz, buraya da sağ salim dönmeyi hepinize emrediyorum. Emredersiniz komutanım. Son olarak Tahir Uzman aramıza yeni katıldı.
Hoş geldin Tahir.
Sağ olun komutanım. Komutanım, ben de sizinle gelseydim keşke.
Gelirsin elbet. Başka operasyonlarda beraberiz. Yeterince hazırlanmadın.
Emredersiniz komutanım.
Hadi arkadaşlar, helikopter bekliyor. Allah yardımcınız olsun.
Sağ ol!
Zafer unsurları. Zafer 3. Gözcüyü hallettim. Sokulabilirsiniz.
Ne oluyor lan? Türkler gelmiş, buradalar.
Kaç kişi? Kaç kişi geldiler? Cevap ver, kaç kişi? Cevap ver! Türkler! Çabuk! Yerlerinize yerleşin, çabuk! Karşılayın onları!
Herkes çok dikkatli olsun. Zafer unsurları. Bugün burayı ne pahasına olursa olsun o teröristlerin mezarı haline getireceğiz. Mehmetçiğimizin selametli yolculuğu bize bağlı. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Anlaşıldı.
Gelin lan gelin! Makineli tüfek yere yatın! Zafer 3, Zafer 2. Makineli tüfek içeride, görüyor musun?
Sıkın dişinizi. Görüş yok. Çatıda bir keskin nişancıları var.
Zafer 3, Zafer 1. İndirmen lazım. Sıkıştık burada. Zafer, Zafer 1. Gitgide kalabalıklaşıyorlar.
Geri dönecek değiliz.
Elbette komutanım. Elbette.
Zafer 3 Zafer ne durumdasın?
Makineli tüfek tamam. Sıra keskin nişancıda.
Çaylak! Çaylak! Çaylak iyi misin?
Aa, kahretsin!
Çaylak vuruldu komutanım!
İyiyim, bir şeyim yok.
Koruyun beni! Emin misin? Kötü bir şey yok.
Eminim komutanım, bir şeyim yok, sıyırdı.
Aşık bak.
Bakacağım şimdi. Komutanım sığırmış. Önemli bir şey değil.
Eyvallah komutanım.
Müdahale edeceğim şimdi. Karabatak!
Karabatak vuruldu.
Karabatak!
Karabatak vuruldu!
İyi misin?
Vuruldum. Hadi, tamam.
İyi misin?
İyiyim komutanım. İyi olacaksın. Aşık yarasına bak hemen aç. Komutanım, acil müdahale etmemiz lazım.
Et, hadi müdahale et o zaman.
Yavuz komutanım. Karabatağın durumu kötü. Hastaneye gitmemiz lazım.
Saçmalama.
Allah kahretsin.
Ben iyiyim komutanım. Ben iyiyim, dayanırım komutanım. Sar hadi, sar sar sar.
Kurşun içine girmiş.
Girerse girsin, dayanırım ben, hadi.
Ne oluyor ya? Zafer 3. Gelenler var.
Gelenler mi var?
Ama bunlar çolan adamları değil.
Kim?
Radikal tipler.
Onların ne işi var burada ya? Gelenler var komutanım. Şimdi çok daha eğlenceli olacak. Herkes beni dinlesin. Pes etmek yok. Vazgeçmek yok. Geri çekilmek yok. Bugün ya burayı alacağız ya da burası mezarımız olacak. Alacağız mı?
Alacağız. Söz komutanım. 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 Söz komutanım.
Gün doğdu. Hep uyandık, siperlere dayandık. Gün doğdu, hep uyandık, siperlere dayandık.
İstiklalin uğruna da alkanlara boyandık. İstiklalin uğruna da alkanlara boyandık. Gün doğdu, hep uyandık, siperlere dayandık. Gün doğdu, hep uyandık, siperlere dayandık. İstiklalin uğruna da alkanlara boyandık. İstiklalin uğruna da alkanlara boyandık. Sandılar Türk uyudu, ata cenge buyurdu. Sandılar Türk uyudu, ata cenge buyurdu. Türk'ün asker olduğunu dünyalara duyurdu. Türk'ün asker olduğunu dünyalara duyurdu. Üstümüzden eksilmesin al bayrağın gölgesi. Üstümüzden eksilmesin al bayrağın gölgesi.
Bunların hepsi aynı. Aralarında anlaşmışlar.
Birileri geldi. Desteğe mi geldiler? Bilmiyorum. Radikal tip bunlar. Türklere sıkıyorlar.
Kimse kim? Türklere sıkıyorlar işte. Hadi davranın.
Komutanım. Fena sıkıştık.
Etrafımızı sardılar.
Zafer 3 sefer daha seri ol.
Emredersiniz. Komutanım çok kalabalıklar. İzin verin yanınıza geleyim.
Yerini koru.
Emredersiniz.
Zafer bir zafer. Yarmadan çıkma şansımız var mı?
Maalesef komutanım. Maalesef.
Zafer 2 zafer. Koşacak durumda mısın?
Her türlü komutanım.
Zafer 6.
Bir şeyim yok komutanım.
Sadece bir sıyrık. Zafer 3 elini korkak alıştırma.
Siz hiç merak etmeyin.
Beyler, bugün burada hepiniz aslanlar gibi savaştınız. Muhtemeldir ki buradan hiçbirimiz sağ çıkamayacağız. Göğsünüzdeki Türk bayrağıyla gurur duyun. O bayrak uğruna şehit olmak bize nasip oldu. O bayrak uğruna savaşmak bize nasip oldu. Komutanınız, bir kardeşiniz olarak söylüyorum. Sizinle birlikte mücadele ettiğim için Allah'a şükürler olsun.
Hakkım hepinize helal olsun.
Helal olsun. Helal olsun. Helal olsun. Helal olsun. Helal olsun.
Helal olsun. Durmak yok. Olabildiğince herkes birbirini korusun.
Ben hazırım komutanım. Ne oluyor ya?
Üç deyince. Üç.
Komutanım durun. Yarma iptal. Tekrar ediyorum, yarma iptal.
Ne oldu?
Çolak'ın adamları radikallere sıkıyorlar.
Kafayı mı yedi bunlar ya?
Anlamadım komutanım. Bilmiyorum.
Kim bunlar? Neden bize ateş ediyorlar?
Çolak'ın adamları bunlar.
Çolak'a güven olmaz demiştim. Kandırdı bizi, tuzak kurdu.
Ne yapacağız şimdi?
Çolak'ın bütün adamlarını öldürün de ona iyi bir ders verin. Aklı başına gelsin.
Bunlar bize de sıkıyorlar.
Radikallere güven olmaz. Burayı elimizden almaya çalışıyorlar. Ya da Çolak Efendi bizim de işimizi bitirsinler diye para ödedi bunlara.
Niye böyle bir şey yapsın ki?
Çolak bu. Biz karnımızı doyuralım diye kurtlu konserve verir, bunlara para öder.
Hadi davranalım o zaman.
Hadi, hadi!